Merhaba sevgili ebeveynler. Taktil sistemin ne olduğunu konuşmuştuk. Şimdi de vücudun içinde nasıl çalıştığını hızlıca açıklayalım. Merak etmeyin, bunu basit ve anlaşılır bir şekilde anlatacağım. Taktil sistem deri ile başlar. Derimiz dokunma, basınç, sıcaklık ve acı gibi farklı hisleri algılayan özel reseptörlerle doludur. Çocuğunuzun cildine bir şey dokunduğunda bu ister bir evcil hayvanın yumuşak tüyü olsun, ister soğuk bir bardak. Bu reseptörler hemen beyne bir sinyal gönderir. Bu sinyaller sinirler aracılığıyla bir otoyol gibi beyne doğru yol alır. Beyin bu sinyalleri aldığında onları yorumlar. Bu hoş bir doku mu, çok sıcak mı, çok soğuk mu, uzaklaşmalı mıyım, tanıdık mı, tutmalı mıyım? Beyin karar verir ve vücuda nasıl tepki vermesi gerektiğini söyler. Çocuklarda, özellikle hassas olanlarda beyin bu sinyalleri normalden daha güçlü bir şekilde yorumlayabilir. Örneğin hafif bir dokunuş bile çok yoğun veya acı verici gelebilir. Diğer yandan bazı çocuklar hisleri yeterince güçlü algılamayabilirler. Bu da daha yoğun hisler aramalarına, mesela bir şeye sıkıca sarılmak ya da sert oyunlar oynamak olarak kendini gösterebilir. Yani basit bir şekilde anlatırsak taktil sistem deri, sinirler ve beynin birlikte çalışarak çevremizi anlamamıza yardımcı olduğu bir sistemdir. Ve bu sistem mükemmel çalışmadığında ergoterapistler olarak devreye girip çocukların bu hisleri daha dengeli bir şekilde işlemelerine yardımcı oluruz. Umarım bu açıklama taktil sistemin nasıl çalıştığını anlamanıza yardımcı olmuştur. Unutmayın, her çocuğun deneyimi benzersizdir.